Az önce konuşmanızda dediniz ki e, din siyasete alet edilmemeli. Peki e, ilkokul müfredatlarında Peygamber Efendimizin hayatı ve Kur'an-ı Kerim'in seçmeli ders olarak kaldırılması için Anayasa Mahkemesi, Mahkemesi'ne iptal davaları açmanızı nasıl değerlendiriyorsunuz? İkinci sorum da AK Parti iki kere koalisyon için kapımıza geldi dediniz ve biz M H P'yi ya da başka bir partiyi örnek gösterdik ve onlarla yapılması gerektiğini söylediniz. Peki Türkiye'nin bu zor günlerinde sizin elinize bir fırsat gelmişken iki kere neden onları geri çevirdiniz ve eğer bu zor günlerde elinizi taşın altına bırakmayacaksanız neden size oy verelim?
Güzel sorular. Hemen söyleyeyim. Din eğitimi konusunda veya Peygamberimizin hayatı konusunda Anayasa Mahkemesi'ne hiç gitmedik. Nereden duydunuz bilmiyorum. Arkadaşlar yani bakın ben size bakın ben size şunu söyleyeyim. Bakın ben size şunu söyleyeyim. Ben duaları ortaokulda din kitabından öğrendim. Din bilgisi vardı. Bütün duaları ben oradan öğrendim. Garip gelecek. Onu da söyleyeyim. En iyi bildiğim dualardan birisi de Fatiha. Çünkü en çok okuduğumuz dua o. Giderim bazen Fatiha okuruz. Daha ben Fatiha'yı bitirmeden millet elini indirir, ben vallahi içimden okurum. Yani bari bitsin işte. Şimdi din eğitimi vermeliyiz çocuklarımıza. Bakın o konuda hiçbir tereddütümüz yok bizim. İsteyen istediği dini eğitimi alabilmeli, bir tereddütümüz yok orada. Şimdi Anayasa Mahkemesi'ne Peygamberimizin hayatı zaten kitaplarda var arkadaşlar. İlkokulun sadece ilköğretim bir, bir, bir yılında değil, birden fazla yılında var. Biz bunları biliyoruz. Okutuluyor bunlar. Bunların iptali için hiçbir zaman gidilmedi. Ha, bir başka vatandaş gitmiş mi onu bilmiyorum. Ama dört artı dört artı dört ile ilgili gittik. O eğitim sistemi Türkiye'yi geriye götüren bir eğitim sistemi. Biz onun için gittik. Derseniz evet onun için gittik. Ha gerekçe o eğitim sistemi Türkiye'yi büyütmez. Eğitimin nedeni şudur. Bakın değerli arkadaşım. Allah'ın insana verdiği güzel bir şey var. Akıl. Ve aklın çok iyi kullanılması lazım. İnsanoğlu sorgular. Doğduğu andan itibaren çocuk dillenir. Bir süre sonra üç yaşına, iki yaşına, bir yaşına, altı aylık olur, dillenir ve soru sorar. Bu nedir, bu nedir, bu nedir diye. Bakın insanın doğasında var bu. Eğitimle soru sormanın kalitesini yükseltiriz. Ve hayatı, çevreyi, dünyayı sorgulamasını isteriz. Eğitimin temel özelliği bu. Aklın özgürleşmesini sağlar. Ama biz eğitimle çocuğun bu yeteneklerini bitiriyoruz. Eğitimle onu artırmamız lazım. Fizikte, kimyada, matematikte bunları artırmamız lazım. Ben size bir olay daha anlatayım. Yazılım sektöründe Hindistan dünya birincisi. Biz merak ettik ya yazılım sektöründe Hindistan neden bu kadar önde? Oraya bir uzman gönderdik. Nedeni ne biliyor musunuz? Oyun içinde matematiği anaokulundan başlayarak çocuklara öğretiyorlar. Mukayese yeteneği kazanıyor çocuk. Ve yazılım sektörü müthiş gelişiyor. Bizde yok, matematik en çok korkulan ders. Bizim bunları düşünmemiz lazım ve bunları yapmamız lazım. Yoksa eğitimde, eğitimde Kur'an'ı öğrenecek. Niye öğrenmesin arkadaşlar? Arkadaşlarıma tavsiye edeyim. Ee, Niyazi Kahveci. Kur'an'ın tercümesi. Bulun ve okuyun. Bulun ve okuyun. Neden biliyor musunuz? Benim okuduğum en güzel kitaplardan birisi. Hangi ayet, hangi olaydan sonra inmiş? Yani niçin bu ayet inmiş? Bunu öğreniyorsunuz oradan. Önce bir olay oluyor. Olayla ilgili bir ayet iniyor. Şimdi bakın, olayları elbette bileceğiz. Şimdi bilmeden olmaz. Bir toplantıda bir arkadaşım şunu söylemişti. Ben ateistim. Yanımdaki arkadaş da ona dedi ki, sen ateist bile olamazsın. Senin ateist olman için önce dinleri bilmen lazım. Şimdi her konuyu bizim araştırmamız lazım. Dini de, diğer alanları da. İlahiyat fakültelerinin için var, bunun için var. Çocuklarımız öğrensinler, kimse bunlara karşı çıkmaz. Şimdi koalisyonu neden geri çevirdiniz diye soru sordunuz. Biz geri çevirmedik koalisyonu. Sayın Davutoğlu geldiğinde ben Sayın Davutoğlu'na biz koalisyona varız dedim. Ama bizimle koalisyon kurmada güçlük çekebilirsiniz. M H P ile daha rahat kurabilirsiniz de dedim. Onlar hayır biz sizinle görüşmek istiyoruz. Hay hay görüşebilirsiniz dedik. Çünkü biz kurallarımızı koymuştuk. Mesela Cumhurbaşkanı'nın örtülü ödeneğini biz uygun görmüyorduk. Cumhurbaşkanı'nın tarafsız olması ve anayasal sınırlar içine çekilmesini baştan söylemiştik. Ve şunu da söyledim ben. Bakın dedim, on yedi yirmi beş Aralık'la ilgili parlamentoya bir araştırma önergesi, soruşturma önergesi gelirse biz buna evet deriz. Şimdi ben bunu baştan size söylemezsem o zaman haksızlık etmiş olurum ve siz benim samimiyetimi sorgulayabilirsiniz. Biz neyi düşünüyorsak samimi olarak size söyleriz. Ha koalisyon kurup kurmama o sizin yetkinizde, çünkü görev size verilmiş. Kurarlarsa bir sorunumuz yok. Kurmazlarsa, kurmazlarsa da bizim bir sorunumuz yok. Onlar sonunda kendileri görüştüler, tartıştılar. Koalisyona yanaşmadılar. Gidip M H P ile de görüştüler. Biz hiçbir zaman neden gidip M H P ile görüştünüz diye bir özel eleştiri de getirmedik. Ha biz kiminle kurmak istiyorduk diye soru sormuştunuz. Ben baştan söylemiştim. Biz yüzde altmışlık blok dediğimiz blokun bir koalisyon kurmasını istedik. M H P karşı çıktı. Ona da itiraz etmeyiz. Bir siyasal partidir, kendi görüşleri vardır. Şu teklifi de yaptık. İkimiz kuralım koalisyonu. Hatta eğer uygun olursa, görürse Sayın Bahçeli Başbakanlık da yapabilir. Yani bizim açımızdan bir sakınca yok. Çünkü Türkiye'nin sorunları çok derin ve çözülmesi lazım bu sorunların. Gün hani böyle koltuk peşinde koşma veya işte hükümet kurmayalım, hükümet daha zor duruma düşsün. Bunlardan Türkiye'nin kurtulması lazım. Gerginlikten Türkiye'nin kurtulması lazım. Çok iyi niyetle ve samimiyetle bunları ifade ettim.
Ee, şu anki Kaçaksaray'daki Cumhurbaşkanı, mevcut Cumhurbaşkanı,
Arkadaşlar ne olur saygı sınırlarını aşmadan Sayın Genel Başkan saygıları bozmayalım dediler. Evet.
e, Cumhurbaşkanı e, bir zaman İstanbul Belediye Başkanı adayıydı, kazandı. Başbakan adayıydı, kazandı. Cumhurbaşkanı adayı kazandı. Siz de İstanbul Belediye Başkanı adayı oldunuz. Başbakan adayı oldunuz ve ileriki dönemde Cumhurbaşkanı adayı olmayı düşünüyor musunuz? Ee,
Yani bir tarafta hep kazanan var, bir tarafta hep kaybeden.
Evet, onu söylemek istiyorum.
Net olarak.
yedi Haziran seçimlerinde e, yirmi beş bantlarında kaldık yine ve bunu parti olarak bir e, başarı saydık. Biz artık e, bu başarıyı saymaktan e, hani nasıl söyleyeyim? E, yorulduk.
Yorulduk diyorsunuz.
E, artık bir bu sahneye çıktığı zaman gümbür gümbür gelen bir Cumhuriyet Halk Partisi istiyoruz. E, bir Kasım'da seçimlerde yine bir e, başarı kaydedemezseniz bu koltuk sevdasını artık vazgeçecek misiniz? Artık e, nasıl bir süreç izleyeceksiniz? Onu merak ediyorum.
Teşekkürler. Evet.
Hemen söyleyeyim. Ee, Cumhurbaşkanı adayı olur musunuz? Öyle bir niyetim yok. Yani günün koşulları ne olur bilmiyorum ama bugünden öyle bir niyetim yok. Yüzde yirmi beşi başarı saydık. Hayır. Hiçbir zaman yüzde yirmi beş başarıdır lafını hiç kullanmadık. Yani belki kullanılır ama biz hayır. Yani başarının ölçüsü hükümet olmaktır arkadaşlar. Yani işin özü budur yani. Onun dışında yüzde yirmi beşte otuz olsak ne olurdu? Yani hükümet olabiliyorsanız, tabii iktidar olabilirseniz yani o zaman başarı olur. Yani olayı iktidara konumlamak ya da e, oraya çekmek lazım. E, koltuk sevdası hiçbir zaman koltuk sevdam olmadı. Tam tersine. Ben daha önce genel başkan adayı olan arkadaşlarımla beraber çalışıyorum. Benim görevlerimden birisi de genel başkan adayları yetiştirmektir. Genel başkan adaylarımız olmalı. Bunlar yarışabilmeliler. Çünkü C H P farklı bir parti, diğer partilerden farklıdır. Ben hiç kimsenin önünü kesmem, hiç kimsenin önünü kapatmam. Tam tersine önlerini açarım. Onlar rahatlıkla siyaset yapabilsinler, düşüncelerini rahatlıkla ifade etsinler. Parti disiplini içinde, aradığımız temel kural o. Parti disiplini içinde bunların tamamını yapabilirler.